Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın bu son Ege haritasını biliyor musunuz? Ege adalarındaki egemenlik haklarımıza ilişkin onlarca yayın ve haber yaptım. Ancak bu kez yabancı kaynaklardan bakarak, yani yabancıların yayınladığı Ege haritalarından yola çıkarak konuya açıklık getirmeye çalışacağım. Ama önce hatırlayalım. Yunanistan sahil güvenliğin en son 20 ve 23 Eylül'de Bodrum ve Datça'da Türk karasularını ihlal etmesi üzerine Türk İçişleri Bakanlığı temas kurduğu Yunan hükümetinden ihlaller tekrarlanmayacak yanıtını almış ve bunu da Türk kamuoyuna açıklamıştı. Ancak çok değil, 2 gün sonra yine bir Yunan sahil güvenlik botu bu kez Muğla'nın Bodrum ilçesi açıklarında Türk bayraklı Barbaros 4 isimli balıkçı teknesini havaya ateş açarak taciz etti. Yunan botu Türk sahil güvenlik ekiplerince uzaklaştırıldı. Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından yapılan açıklamada Yunan Sahil Güvenlik Botu'nun orta hat üzerinde bulunduğu belirtildi. Bunun üzerine Milli Savunma Bakanlığı eski Genel Sekreteri Ümit Yalım da bir açıklama yayımladı. Bodrum Akyarlar'la Keçi Adası arasındaki mesafe 4 deniz milidir. Halihazırda Yunan işgali altında olan Keçi Adası'nın karasuları Türk karasularıdır. Türkiye Cumhuriyeti Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın anılan bölgede orta hat kuralını uygulaması, Keçi Adası'ndaki Yunan işgalini ve egemenliğini tanımak ve bölgedeki karasularımızı 2 deniz mili olarak kabul etmektir, dedi. İşte tam da bu noktada bu kez Türk ve Yunan penceresinden değil de İngiliz ve Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi görüşüne bakarak Keçi Adası örneğin Yunan adası mıdır? Bu sorunun yanıtını öğrenelim. Solda gördüğünüz 1939 tarihli İngiliz haritası. Sağdaki ise 1957 tarihli Amerika Birleşik Devletleri haritası. Her ikisi de resmi harita ve her ikisinde de 12 ada dışında kalan adaların Yunan egemenliğinde olmadığı kesik çizgilerle belirtilen deniz sınırlarından açıkça anlaşılıyor. Son olayın yaşandığı Keçi Adası da çizilen sınırın sağında, yani Türk tarafında. Şimdi başta sorduğum soruya dönelim ve bu son haritayı açıklayalım. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, ABD Kongresi'ne bir mektup gönderdi. Nedeni Kongrenin Türkiye'ye satışı onaylanan F-16'ların Yunanistan'a karşı kullanılmayacağına dair güvence istemesiydi. Blinken'ın mektubuna işte bu harita da eklenmişti. Yunanistan medyasında çok büyük tepki çeken bu haritada pembeyle gösterilen 29 ada, adacık ve kayalığın Yunan egemenliğinde olmadığı belirtiliyordu. Ancak şu an söz konusu 29 ada, adacık ve kayalıktan Keçi Adası da dahil 20'sinde Yunan bayrağı dalgalanıyor. Bilmem anlatabildim mi?